Ogesti ekranlarında Esnafa Dair'in yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün Kahramanmaraş'ta ÇE-SE Emlak sahibi Çetin Yardımcı ile beraber emlak sektörü üzerine güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Sohbet edeceğimiz ortamı siz görürken biz de yavaşça sohbetimize başlayalım. Çetin abi, tekrardan programımıza hoş geldin. Bizler zaten seni esnaf geçmişinden dolayı yakından tanıyoruz.
Evet.
İzleyicilerimizin de senin hakkında bilgi sahibi olması için Çetin Yardımcı kimdir? Bize biraz bahsedebilir misin?
Çetin Yardımcı, 1974 Kahramanmaraş doğumluyum. 3 kız babasıyım.
Allah bağışlasın abi.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah.
Evet.
Yaklaşık 10 yıldır emlak işindeyiz. Piyasamız şu anda ne kadar durgun olsa da gene de işimiz, mesleğimiz, yani severek yapıyoruz.
Abi 10 yıldır emlak sektörünün içinde olduğunu söyledin. Başlangıç nasıl oldu?
Evet.
Emlak sektörüne nasıl başladın?
Başlangıcımız şöyle oldu. Yani geçmişte inşaat sektöründe olduğumuz için yani meslek elektrikti benim. Rahmetlik babam da inşaatçı olduğu için yani bu işe yakınız. Yani bu yapıma, bir dairenin meydana gelmesi, apartmanın meydana gelmesi, inşaatçılıktan dolayı yani buna da bir merak sardım. Bu zaten merakla başladı bu iş.
Evet.
Ha şu anda da belgemiz var. Profesyonel olarak yapıyoruz emlak işini.
İlk dükkanın neredeydi abi?
İlk dükkanımız yaklaşık dediğin gibi 10 yıl oldu başladık. Tekerek yolundaydı.
Yani Tekerek yolunda.
Evet. 12 Şubat bölgesinde başladık. Şu anda bulunduğumuz bu bölge Dulkadiroğlu.
Şu anda Dulkadiroğlu'nda hizmet veriyorsun abi.
Dulkadiroğlu'ndayız, evet.
Genel olarak iki ilçe hakkında bir soru sorayım sana. Detaylara tabii gireceğiz de emlakla ilgili.
Evet.
Kahramanmaraş yönelik olsun bu sorumuz.
Evet.
Dulkadiroğlu'nda mı daha çok ev gidiyor satışta veya kiralık, 12 Şubat bölgesinde mi abi?
Şimdi şöyle, 12 Şubat bölgesi apartman daire ağırlıklı.
Evet.
Dulkadiroğlu bölgesi o kadar değil. Dulkadiroğlu müstakil tarzı yapılar ağırlıklı olduğu için ya bu bölgeyle o bölge arasında bayağı bir fark var. Çünkü müstakil isteyen müşterilerimiz ayrı. Onu apartmana zaten oturtturamayız yani ne yaparsak yapalım. Ama apartmandakini de müstakil oturtturamayız zaten. Onun için yani daire müstakil diye ayırıyoruz biz onu.
12 Şubat bölgesi Dulkadiroğlu'nu.
Ha. Ya tabii emlakçının gözünden farklı bir bakış açısı bu da.
Tabii. Tabii.
10 yıl önce tekrardan bir 10 yıllık bir süreci göz önüne aldığımızda Kahramanmaraş'taki konutların değer artışı halk gözünden baktığımızda olumlu mu sence, olumsuz mu abi?
Evet. Ya şu anda halkın gözünden baktığımızda 10 yıl önce yani normal bir çalışanın alım gücü vardı. Yani normal çalışan istediği gibi kredi kullanıp biraz peşin biraz krediyle daire alabilirdi. Ama şu anda bu çok zor. Niye zor? Yani fiyatlar çok fahiş fiyatlar var şu anda piyasada. Yani normal çalışanın şu anda kredi kullanıp işte daire alması yani çok zor.
Evet. Evet.
Çünkü yani yapı malzemelerinin şu anda yüksek olması, kredi faizlerinin yüksek olması 10 yıl içindeki yani bayağı bir yükseliş oldu şu anda.
12 Şubat Dulkadiroğlu'na girmişken abi tamamını bir göz önüne aldığımızda Kahramanmaraş'ta 2+1 mi 3+1 mi en çok hangi tarzda daireler tercih ediyor?
Şu anda Maraş bölgesinde Dulkadiroğlu 12 Şubat diye düşündüğümüzde 2+1, 3+1 ağırlık şu anda. Yani orta kısmın alabileceği fiyat aralıkları olduğu için 2+1, 3+1. Ha bunun üstüne çıktığınız zaman zaten belli kesimlerin alacağı daireler. Çünkü fiyatları bayağı yükseliyor o zaman. Ama sorarsan da şu günlerimizde 2+1, 3+1 ağırlıkta yani satışlarda.
İkisi arasında kalırsak hangisi önüne basar abi?
Şu anda 2+1 daha önde.
2+1 daha önde.
Evet, şu an müteahhitlerimin çalışmaları da birçoğu 2+1 ağırlık verdi artık. Yani eskiden Maraş'ta çalışmalar 3+1, 4+1 hep geniş daireler yapılırdı. Ama şu andaki çalışmalara bakarsak genel yapılanları birçoğu 2+1.
Abi şimdi Kahramanmaraş'ın daire durumundan konuştuk.
Evet.
Hani en çok tercih edilenleri de konuştuk. Bizim konseptimizde hani esnaflarımızla soruyoruz, sohbet ediyoruz ama onlardan da bir bilgi birikimlerini almamız gerekiyor. Bu vesileyle ben sana hani emlakçı olmak isteyen arkadaşlarımız varsa bu videoyu izleyen, ne tarz özellikler, ne tarz bilgiler edinmeleri lazım? Böyle bir soru sorayım abi. Sen de bilginle bizi bir aydınlatırsan sevinirim.
Evet. Şu anda yeni başlamak isteyen arkadaşlara yani ilk söyleyeceğim şey, bu her zaman geçerli olan bir şeydir zaten. Önce dürüstlük, müşteri memnuniyeti. Zaten sonrası kendi kendine gelir çorap söküğü gibi. Dürüst insan her yerde bulurlar. Müşteri senden memnun olduğu zaman zaten yakın çevresine tavsiye eder. Yani bu şekilde o ona, o ona, o ona dediğimiz olay yani bu destek gibidir bu. Her yerden müşterin olur. Boş kalmazsın. Her şekilde iş yaparsın dürüst olunca. Ha bunun yanında tabii ters bir şey yaptığın zaman da ters teper. Yani senin yaptığın kötülük zaten bizim Maraş bölgesi çok büyük bir yer değil. Yaptığın iyi de çabuk duyulur. Yaptığın kötülük de çabuk duyulur. Adı çıktığı zaman zaten bir adamın iyi veya kötü kendini etkiler bu. Ha önce dürüstlük diyoruz.
Mesela genç emlak sektörüne girecek arkadaşlarımız, genç girişimciler. Bir evrak falan alması lazım mı? Ofis açmaları lazım mı abi?
Tabii ki şu anda evraksız zaten olmuyor. Evrakı da değişik kurumlardan verenler var ama benim tavsiyem şudur. Yani derneğimiz Şu an ilgileniyor bununla. Derneğimizden irtibata geçip almaları en mantıklısı. Çünkü farklı kurumlar var kendi çaplarında. Hani insanlardan parayı alıyorlar. İşte şu gün sınav var, bugün sınav var diyerekten insanları böyle dolandıranlar, kullananlar var. Yani benim buradan tavsiyem şudur. Derneğimizden irtibata geçip derneğimizin vasıtasını almaları en mantıklısıdır.
Derneğin adı neydi abi bu arada?
Emlak Müşavirleri Derneği.
Emlak Müşavirler Derneği.
Evet, evet. Başkanımız Murat İldeniz Bey.
Tabii Google'dan, internet üzerinden bulabilirler.
Tabii ki.
Olmaz zaten.
Tabii. Tabii.
Senin ulaşım adresini de açıklama kısmında vereceğiz. Oradan da ulaşabilirler.
Tabii ki de. Tabii ki de ben yardımcı olurum yani. İrtibata geçen arkadaşlara yardımcı oluruz.
Güven, dürüstlük, samimiyet dedik.
Evet.
Belgelerle falan işinizi yaptığınız sürece.
Tabii yani iş resmi olacak, belgeli olacak.
Evet.
Ha bu müşteriye güven veren şeyler.
Evet.
Müşteri girdiği zaman ha bu iş yerinde belgesi var, kaçak çalışmıyor. Yani bugün var, yarın var. Belgesiz olan bugün var, yarın yok, ne olduğu bellisiz değil. Ya müşteriye güven, bu önemlidir.
Evet. Abi şimdi sen de Kahramanmaraş merkezli hizmet verdiğin için genel olarak merkezi iki ilçeyi soruyoruz.
Evet.
Şimdi 12 Şubat'ta belli bir kesim var dedin. Dulkadiroğlu'nda belli bir kesim var dedin. Sence Dulkadiroğlu 12 Şubat bölgesini hani kaç yıl içinde yakalayabilir? Bir yılı var mı ya da yakalama şansı var mı? Böyle bir soru soralım emlakta olduğun için.
Yani bu gidişat da öyle yakalama diye şey olacağını sanmıyorum. Niye sanmıyorum? Yani Dulkadiroğlu şu an hep geri planda olduğu için, yani belediye yapılmış mesela. Belediyenin çevresindeki yapılan binaların kat yoğunlukları 5 kat, 4 kat. Yani bugün bu 5 kattan 4 kattan 12 Şubat'a bu ne zaman ulaşır? Belki biz görmeyiz yani. Ha onlar kentsel dönüşüme girip farklı bir kat yoğunluğu çıkar, farklı bir şeyler olur, ona bir şey diyemem. Ama orada şu anda kat yoğunluğu yok. Çünkü oranın bir de zemin şey olmadığı için, sağlam olmadığı için yani 12 Şubat'a yetişi olacağını hiç sanmıyorum ben. Yani şu gün ben şu an düşünemiyorum.
Hem zemin yönünde hem yer altında hem yer üstünde şansı yok yani.
Evet. Aynen. Aynen. Yani orada kat yoğunluğu vermiyorlar zaten. Orada dikkat ettiyseniz yani birçok yer yani 4 kat, 5 kat. Mesela yolun alt tarafları var 2 kat, 3 kat vermezler.
Evet. Yaz dönemine de girdiğimiz için böyle bizim insanımızda da vardır, yaz geliyor, havalar ısındı, bir bağa gidelim, dağa gidelim.
Evet. Evet.
Yaza girdiğimiz şu dönemlerde Maraş'ta bağ evi satışları ne durumda? Geçmişe yönelik bakarsak.
Ya şimdi geçmişe yönelik bakarsak yani eski satışlar yok tabii ki. Ha şu anda da mevcut bağ olarak kullanan yerler zaten bağ kullanımından çıktı. Hepsi arsa konumuna girdi şu anda. Hep imarın içinde olduğu için. Ha gene satış yok mu? Gene satış var. Ama alan insanlar içine mesela para harcayacak. Ha uzun süreli mi kullanabilecek? Uzun süreli kullanamayacak. Çünkü arsa vasfına girdiği için, imarla geçeceği için yarın bir gün hepsi gene apartman olacak yani. Yani artık bağ işi bizim Maraş'ımızda bitiyor yani ileriye dönük.
Üzücü yani Maraş'ın da havasını göz önüne aldığımızda.
Tabii ki de. Tabii ki de yani bir toprağımız, yeşilliğimiz kalmıyor. Tarlalarımız kalmıyor. Yani Maraş bildiğin yani İstanbul gibi her yerimiz beton olacak.
İnşallah öyle de olmaz abi yakın süreçte.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah. Temennimiz o ama yani bu gidişat da bunu gösteriyor.
Bizler de Ogesti olarak esnafa dair programımızı çekerek programımıza katılan esnaflarımız adına fidan dikimleri gerçekleştirip ülkemizin daha yeşil olmasına vesile olmaya çalışıyoruz. İnşallah esnaf topluluğumuzu her geçen gün büyüterek Türkiye'mizi daha yeşil, daha temiz hava sahasına ulaştırabilmek için her gün Ogesti olarak çalışmaya devam ediyoruz.
Esnaf değilseniz bile üzülmeyin. Premium üyelik kısmımıza da dahil olarak 3 aylık bir süreç arda arda premium üye olduğunuzda sizin adınıza da fidan dikimi yapıyoruz. Kahramanmaraş'ın da artık daha az yeşil olduğunu belirterekten üzücü bir gerçeğin hani gözler önüne sermiş olduk.
Evet. Maalesef.
Senin gençlere hani bu üzücü tabloyu da görerekten vermek istediğin tavsiyeler var mı abi?
Gençlerimizi işte sizin yaptığınız faaliyetler gibi, yani atıyorum yeşil, ağaçlandırma olsun, yeşillendirme olsun. Yani gençlerimizi bu tip faaliyetlere kullanmak şart. Onları aşılamak lazım, bilgilendirmek lazım. Çünkü gençlerimizi ne kadar bilgilendirirsek, temelde ne kadar biz bunları aşılarsak onlar da ileride ya bu tip şeylere daha çok yoğunluk ağırlık verirler.
Evet.
Yani gene her şey bizim elimizde. Bizim bunları şey yapmamız lazım. Yani yönlendirmemiz lazım.
Abi verdiğin cevaplar için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir esnafa dairin daha sonuna geldik. Kahramanmaraş'ın yenilikçiliği seven, yenilikçiliği destekleyen esnaflar arasında da yer aldığın için minnettarız abi.
Ben teşekkür ederim.
Bir esnafa dairin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün bizlerle birlikte olan ÇE-SE Emlak'tan Çetin Yardımcı abimize tekrardan çok teşekkür ediyoruz. ÇE-SE Emlak ve Çetin abimizin iletişim bilgilerine sağ taraftan, Ogesti ve Edeler TV'nin iletişim bilgilerine de hemen sol alttan ulaşabilirsiniz.
Ben teşekkür ederim.
Edeler TV'ye de ortada görünüp <laughs> bizlerle olduğu için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.